Ben hediye alsam ya. Ne hediye alsam buna da. İşte bir yılbaşı, nasıl bir yılbaşı gelmiş bir bak bakayım bir. Aha, yılbaşı gelmiş. Çirkin kız. Ben de hediye vereyim de sana. Hediye diyor. Acaba bu ev bir hediye birisi var mı? Hadi. Al sana. Hayır. Balık sana yemek. Hayır, hayır. Bak sana bir yemek. Bak sana bir yemek. Aha. Hediyen sensin yani. Abi sana bir hediye aldım baba. Sana bir hediye aldım. Etme ya. Ben emzik emzik mi çıktı lan bu hangi lan? Yıkıcı. Aa, yıkıcı lan bu. Yıkıcı lan bu. Bunu sana atacağım al sana. Bir gitar var. Hadi gitar al. Hadi bunu aldım. Hayır gerizekalı. Lan gitme şapşal kaçma. Ha, al sana. Hayır. Ya sana da atacağım. Al sana. Ha. Tek kayarsın. İşte düşersin öyle. Bunun içine bir gidelim de. Oo, oo, uçacağım, uçacağım, uçacağım. Oh, oh, içinde kaldım. İçinde, içinde kaldım. Hayır, kendim içime koydum. Lan. Lan, lan. Lan sağlık bir şey içmeyeceğim lan. Bu ne? Luk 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 oh. Çok sağlıklıydı. Hmm. Lan. Hmm. Ay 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 ay. Portakal savaşı. Portakal savaşı geliyor. Hı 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 hı. Hu bu sana gelmiş hu. Hu hu kaç lan hu hu. Hu hu. Lan yanımda durma lan. Sana kırarım. Bir kafanda kırarım he. Akıllı ol sen de be. Kafama pişirir. Sağlıklı olmayan şeyler sıkma. Kafana bir şey atacağım lan. Ah ah ah. Bir tane de bu, bir tane de yok bu o iyi, bu olmaz. Ah bu olur. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi, hadi git bakalım. Hadi gitmedi lan. Hadi, hadi uç uç uç. Ah. Oh.
Yendik. Hani hani ya. Neye gidiyorum be? Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Aha. Ama yapmayacağım ya başka. Bir şey yapmayacağım başka. Ben de bunu alayım, bir tane de bunu alayım. Aha, bir yemek yaparken kafasını. Bunu açtık. <laughs> Bak ben yapmadım bir. Hadi hadi uçsun helikopterim. Hadi uç bakalım. <laughs> Kafanı işte uçacak. Uçacak şey işte. Yangın açacağım her yere. Yangın yangın. Hadi hadi sana tekrar. Hadi hadi hadi. Hadi her yere açacağım. Her yere. Her yere açacağım. Her yere açacağım. Sabun yedi bana. Lan bana sabun yedi zaten, bu sabun bayacağım. Bana lazımdı. Lan git lan. Şık. Ha, bu şık mı lan? Bu şey değil lan. Lan hadi hadi çok kovası. Evet evet hadi hadi hadi. Hom hom hom. Hadi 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 hadi. Hadi. Luk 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 luk. Oh, hadi kaç kaç kaç. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi. Aa,